Elhamdülillah. Üç aylara ulaşmak bir fırsattır. Recep ayına ulaşmak bir fırsattır. Kandillere ulaşmak bir fırsattır. Bayramlara ulaşmak bir fırsattır. Her bir yılbaşına, her bir doğum gününe, her gün bir sabaha ulaşmak bir fırsattır. Allahu Teala bizlere fırsat veriyor. Yani kulunun yeniden Rabbine dönmesi için, bol bol sevaplı işler kazanması için, günahlardan uzak kalması için adeta Rabbimiz Celle Celaluhu kulunu katında değerli kılması için yeni yeni fırsatlar sunmak suretiyle onu kulluğu konusunda azme, gayrete, coşkuya, heyecana getirmek için yeni yeni fırsatlar sunuyor. İşte saydığımız sayamadığımız her bir nimet birer fırsattır. Rabbimiz bütün bu nimetleri fırsata çeviren ve bu fırsat vesilesiyle de ahiretini kazanan kullarından eylesin.